Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir memleket havası alalım dedik. Memleketimize Rize'ye geldik. Bugün size bir köy yolu videosu çekeceğim. Sizinle paylaşmak istedim. Çok fırtına vardı. Şimdi hava bayağı sakinledi. Öncelikle kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Şimdi kamerayı çevirip size bu zor yolları göstereceğim arkadaşlar. Evet, şimdi bu yol şöyle göstereyim size. Bu yol bir köy yolu. Buradan böyle. Buralar hep uçurum, görüyorsunuz zaten. Buradan yırmak var. Biz bu derenin, derelerin küçüklerine yırmak deriz. Bana buraları görüyor musunuz? Hep buradan aşağısı uçurum. Buradan gittin mi Allah seni zaten buradan bir haftaya çıkaramazlar. Öyle bir yer buralar. Dar yollar. Zaten ormanın içinden görüyorsunuz. Ama manzara, doğanın içinde tabiatta olmak harika ya. Ben seviyorum, keyif alıyorum arkadaşlar. Huzur veriyor insana bu sakinlik. Hem sizinle bu yolu paylaşacağım. Ben bu çocukken buralara değil de bir tık aşağılarına çok gelmişim. Bu yolu kullanırdık. Hem bir eski günlere gideceğim. Bu yol halen daha beton olmamış. Bu da bu, bu yirmi, yirmi birinci yüzyılın ilk yirmi beşinde betonsuz yol kalması biraz sıkıntılı tabii. Şuradan başlıyor beton. Şöyle göstereceğim arkadaşlar size. Buradan betona giriyoruz. Evet. Gene bir yırmak. Sürekli dağların aralarında böyle vadiler oluştuğu için buradan sular, sular akıyor. Bakın. Tabii buradan aşağısı gene uçurum. Burada çiçekler açmış. Biz buna bizim yörede komar deniyor. Şu çiçeklere komar ağacı çiçeği deniyor. Şöyle göstereyim. Bunu arıcılar da iyi bilir. Komar ağacı. Bunun adı, sosyete adı şey, yaban gülü. Sosyete adı yaban gülü. İşte bir yırmak daha geldik arkadaşlar. Hep burada yırmak, bak buradan kopmuş bir çığ gelmiş herhalde küçük. Gene bu aşağısı uçurum. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Burada komar bayağı var yani yaban gülü. Böyle yavaş yavaş gidiyoruz arkadaşlar. <clears throat> Şimdi bizim köye doğru iniyoruz tepeden. Ama doğa muazzam. Evet arkadaşlar. Şimdi buradan yavaş yavaş. Buralar az beton olmuş ama buralar gayet güzel arkadaşlar. Evet, şimdi böyle gelin, şuradan geldik, şu arkadan. Ya buralarda yaşlanacaksın yani. Yaşayıp yaşlanacaksın. İşte ben buralara kadar çocukken hep gelirdim, bu yukarılara kadar. Şurada bir, şuradan bir durup bir vadi, köyü göstereyim size. Şöyle inelim aşağıya beraber. Evet arkadaşlar. Şimdi burası bizim köy. Şu bizim ev. Şu baştaki bizim ev, beyaz olan. Burası bizim köy. Şöyle. Şu uçta da V göz. Bunu askerlik yapanlar iyi bilir. V göz var burada. Orası deniz. Tabii deniz on beş yirmi kilometre uzaklıktayız. Evet arkadaşlar. Şimdi fırtına vardı da yağmur durdu, fırtına, rüzgar durdu. Her taraf böyle yemyeşil görünüyor ya. Harika ya. Bir de bunu canlı görseniz var ya, insan içi gidiyor ya. Bu kadar yeşil. Evet, bu da çay. Çay bahçeleri. Tea farm. İşte buradan işte çay, çay içiyorsunuz ha. Çay filizi. Bu arkadaşlar. Çay bahçeleri. Bu gördüklerinizin hepsi çay bahçesi. Her taraf yemyeşil olanlar çay bahçesi arkadaşlar. Daha bu gelmiş toplamalık olmuş yani. Bu toplayacağız. Senede üç kere topluyoruz bunu. Evet arkadaşlar. Şimdi ben şuradan, ha buradan gideceğim. Buraya gideceğim arkadaşlar. Şuradan gideceğim buraya. Evet. Burası da Çayeli. Biz şimdi e, Ahoyoz'dayız eski adı. Burası Altıntaş Mahallesi. Şu, biz bu, bu tarafa gitmiştim ben. Şurayı da göstereyim. Biz buradan geliyoruz. Burası Karadere. Bu tepeden geldik biz böyle aşağı doğru yoldan. Şimdi yine buradan aşağı doğru böyle ineceğiz. Böyle gideceğiz. Şurada aradan bak bir asfalt yol var. Buradan arkaya döneceğiz arkadaşlar. Oranın videosunu da çekeceğim size. Şimdi arkadaşlar yavaş yavaş devam edeyim. Evet, şimdi bir bakın fırtına çıktı gene. Az önce fırtına yoktu. Bu videoyu onun devamı yani bir dakika iki dakika geçmedi ama fena fırtına var, rüzgar var. Yağmur da başladı. Ağaç yapraklarından bunu belki görebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi tam bir göstereyim size. Ağaçlar yerinde durmuyor. Çok fena fırtına var arkadaşlar. Böyle korkunç derecede esiyor. İnşallah bir tarafları koparmaz. Şimdi köye doğru gidiyoruz.
Buradan Güneysu'ya geçeceğiz. Tayyip'in memleketine. Şimdi bu da benim ilkokulu okuduğum köy ya. Şey, ilkokulu okuduğum okul aslında da ev olmuş şimdi. Ben burada ilkokulu okudum. O zaman tabii böyle köylerin okulları vardı eskiden. İşte fırtına, fena fırtına var arkadaşlar. Belki tam net göremiyorsunuz ama çok fena rüzgar esiyor. Yavaş yavaş gidelim. İnsanın köyü gibi olması yok yani. İnsanın köyü olmalı yani. Evet, bu da bizim işte köyün camisi. Evet. Şöyle yavaş yavaş gidiyoruz arkadaşlar. Burası köy merkezi diyeyim yani. Sonra şimdi şöyle gidelim. Şimdi köyü karşıdan göstereceğim size. Orası daha güzel. Burası da alım yeri. Çayları sattığımız yer alım yeri deriz. Şimdi yavaş yavaş gidelim. Şu karşı yola gideceğiz. Şu karşıya görünmüyor tabii, yağmurlu hava biraz. Bunu da paylaşacağım sizinle o tarafı. Şimdi bu yol böyle aşağı doğru buradan, aha, burası da işte bizim köyün camisi. Şu karşıya geçeceğiz. Güneysu'ya gitmek için. Evet arkadaşlar, şimdi işte burası, ya şu manzara tam kartpostallık değil mi sizce? Şöyle bir netleştireyim de. Şuraya bir bakın ya. Vallahi tam kartpostal. Burası bizim köy. İşte bizim evde şu yukarıda kalıyor. Şurası. Biz buradan geldik. Şöyle geldik caminin oradan hop. Görüyor musunuz arkadaş? Burası benim köyüm oluyor. Çayeli, Büyükköy, Altıntaş Mahallesi, eski adı Ahoyos. Tam kartpostallık değil mi ya? Belki de kartpostalı vardır, bilmiyorum ama çok güzel görünüyor. Veya bana mı öyle geliyor? Evet, bu da bizim köyümüz arkadaşlar. Doğayla iç içe. Yemyeşil. Harika görünüyor. Şimdi bu yoldan devam edeceğiz arkadaşlar. Güneysu'ya. Güneysu'ya gideceğiz bugün. Bu akşam. Evet. Şimdi devam edelim. Asfalt yoldayız artık. Arkadaşlar Güneysu'ya giderken bizim köyden şurada tam bu boğaz burası, tamam mı? Buranın adı Kamboz. Yani şey, Tuğlu Boğazı burası. Burası Kamboz'a bağlanıyor. Yani Güneysu'ya doğru. Burası yani çok eskiden şöyle bir tam bura, bu meydan eskiden burada bir çeşme, otobüs durağı falan vardı. Şu meydan arkadaşlar burada eskiden eşkıyalar buradan geçit vermiyordu. Şöyle sağdan bir yol gidiyor. Soldan bir yol gidiyor. Buralarda çok eskiden, yani tabii çok eskiden, bundan çok eskiden buralarda hep böyle vurgun vesaire. Burası çok tehlikeli bir yermiş bu nokta. Bu noktadan kimseyi karşıya geçirmiyorlar, etmiyorlar. Böyle değişik değişik eşkıya zamanlarında bu bin dokuz yüz yirmi üçte daha e, T B M M kurulmadan önceden bahsediyorum yani, düşünün. O zaman burası Şöyle göstereyim. Burası yol, Güneysu yol. Buradan geçirmiyorlar yani. Burada eşkıyalar duruyormuş. Hatta geçen bir şurada bir ceset bulunmuş bu yolun devamında. İşte öyle bir burası biraz tekin bir yer değil arkadaşlar. Eskiden tabii. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Şimdi Güneysu'ya doğru gidiyoruz. Ama fena sis oturmuş görüyorsunuz. Ya bu videoyu ek ek çektim ama hep aynı dakikalar içerisinde neredeyse ama bu kadar hava değişkenliği bu kadar yani. O da o derece. Her dakika gidiyorsun bir kilometre gitmeden Rize'nin mevsimi işte bu fırtına. Birisi yağmur yağmıyor. Burada da bir şehit mezarı var. Allah rahmet eylesin. Devam ediyoruz. Biz şimdi Kamboz'dan aşağı doğru iniyoruz arkadaşlar. Bilmeyenler için burası Kamboz. Zaten bak Kamboz isminden belli. Buralar sıkıntılı yerler. O, oraya gelene kadar o Tuğlu Boğazı dediğimiz yer eskiden eşkıyalar oralardaymış. Vurgun olduğu zamanlar vesaire vesaire. Öyle diyorlar tabii. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi devam ediyoruz. Güneysu'ya doğru gidiyoruz. Şimdi videomu da bitireyim artık. Size bayağı güzel bir video oldu. Hem görmüş oldunuz memleketimizi, Rize'yi. Evet arkadaşlar, hem memleketimi görmüş oldunuz. İki günlüğüne geldik Rize'ye. Böyle bir kaçamak yaptık. Şimdi pazartesi uçağımız var. Böyle bir video çekeyim dedim sizinle. Hem de araba kullanıyorum. Onun için hem yavaş ediyorum, yavaş gidiyorum. Kimse yok zaten yolda. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ondan sonra başka diyeceğim bir şey yok. Sevdiklerinizin kıymetini bilin. Hayattan zevk almaya bakın. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Herkese selamlar.